Anne nedir? Anne ne dedim?
Hayır bak.
Hiçbir şey yapmamışlar.
Bak sadece ver, geri vereceğim.
Bir dakika şu. Hepinize merhaba arkadaşlar arkadaşlar. Bir şimdi birlikte döner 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 oyunu oynayacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu durdurup oyunumuza hemen geçelim. Bay bay.
O müziği kapatayım, müziği sesini. Müziği sesini.
Arkadaşlar. No. No. No.
Sesini kesmiş.
No.
Müziğin sesini kapatayım mı?
Ben kapatayım. Biliyorum da oğlum niye çıkmıyor? Sen ne de?
Ay çok fazla uğraşım, sil.
Çok fazla mı?
Bazıları.
Geldik arkadaşlar. Arkadaşlar geldik. Geldik. Durduracağım. Arkadaşlar geldik. Boş boş. Bombardini krokodili. Bombardino krokodilo. Evet. Ver bakayım. Annemin telefonundan yine oynuyorum. Hadi de şimdi. Uğraşacak halim yok abi de. Al sana dilenci. Al sana meyve. Al sana şeyde. Unuttum meyve. Şey meyve suyu da. Unutamadım. Unuttum ismini. Sinirliyim ben. Sinirliyim biraz. Bağırmak da istemiyorum. Abi sen çok para veriyordun sana, ne oldu ya? Emre abi kısar mısın? Sinirliyiz burada biz. Abi hadi geç. <laughs> Detmiyor siz abi. Ay, ay dur dur. Bunları hemen gel bakayım. Hop. İşte. Benim bunların hiçbir şey.
Ay. Arkadaşlar babamın telefonunda neler neler var. Ne oldu? Ay. Siktirlik ya. İyi değil abicim ya. Müşteri yapıyoruz burada. Bu oyunda niye hırsızlar ya? Gülmeyecek hali yok Emre abi onun. Hı.
Abi.
Hı.
Sence bu mu? Bu mu?
Bu şey su var ya.
Bu mu?
Evet bu. Bir şey çekmiyorum abi. Emre valla sinirliyim oğlum ha. Valla şunu açma oğlum ha. Sesi full yapmışsın. Savan cevabı. Amına koyayım size. Hep deliyim deliyim. Arkadaşlar valla bunlar hep geliyor. Sizi de kırma, kalbinizi kırmak istemiyorum. Yani size kızı bağıracağım ama arkadaşlar az video isteyin. Lütfen. Şaka şaka. Oğlum yorum bile atmıyoruz ya. Arkadaşlar lütfen bir, bir abi bir, bir yorum olmaz mı ya? Abi şu ne? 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 Hadi hadi. Daha ne yorum? Anne. Arkadaşlar buradan sonuna geldik.